Drone şovlarıyla, şampiyonluk kutlamalarıyla e, uzun bir süre konuşulacak gibi gözüküyor. Çünkü çok özel bir tarihte kötü bir organizasyonla anılmıştı. Bunun biraz telafisi diyebiliriz belki. Hem Galatasaraylı İş Adamları Derneği'nin yapmış olduğu gece hem de e, Rams Park'taki o koreografiler, tribünlerin dolu oluşu, oyuncularla vedalaşma, kucaklaşma gerçekten takdire şayandı Ali.
Evet, yani tabii ki e, üçüncü kez kutluyor Galatasaray şampiyonluğunu. Ama tam anlamıyla e, Rams Park'ta e, kutlandı diyebiliriz. Çünkü yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde biraz yağmur engel olmuştu. E, orada kötü organizasyon demeyelim ama beş günde e, tabii ki bazı eksiklikler, noksanlıklar olmuştu. Taraftar biraz burada cefayı çekti. E, ama tabii ki beş gün içinde işte altı yüz yedi yüz bin kişi oraya toplamakta büyük bir cesaretti. E, tam anlamıyla tabii ki e, iki tane efsanesine veda etti Galatasaray. Hem Muslera hem de Mertens. E, son kez taraftarın önüne çıktılar ve gerçekten de e, Galatasaray'a yakışan şekilde e, vedalar da gerçekleşti. E, buraları Galatasaray sahada olduğu gibi e, vedaları da gerçekten e, son yıllarda çok iyi bir şekilde yapmaya başladı. E, zaten işte Muslera için düzenlenen basın toplantısı, e, ailesiyle birlikte işte e, Rams Park'ta bir gün evvel düzenlediği basın toplantısı, çektirdiği kare, on dokuz kupayla fotoğrafı, e, aynı akşam Kemerburgaz'da ona verilen e, yemek, veda yemeği ve e, son kez de taraftarın önünde e, gerçekten Galatasaray stadına çıkması son derece duygusal anlar yaşadı. Hem coşkuyu hem hüzünü, e, duygu geçişlerinin yoğun olduğu bir doksan dakika yaşadı Galatasaraylı. E, şampiyonluk kadar gerçekten Muslera'ya veda etmek de zordu. E, Mertens çok özel bir karakterdi.
İki veda arasında biraz fark var tabii. on dört yılda on dokuz kupa kaldırmış bir Muslera'nın e, heykeli dikilir dikilmez tartışmaları yapılıyor.
Tabii ki.
Sen de e, dijital platformda bununla ilgili olarak bir video paylaşmıştın. Ona da denk geldim ama e, böyle bir durum söz konusu değil gibi de başkan da e, söyledi. E,
Başkan topu üstünden atıyor. Hatta Muslera onu biraz rahatlattı. Hatta göğsünde e, hafif yumuşattı topu Muslera.
evet.
E, benden önce birçok insan vardır. Gerek yok böyle bir şey diyerek e, pas attı e, Sayın Başkan'a. Ya başkan da bunun açıkçası presi, presi ve baskısı altında kalmak istemiyor. Çünkü tabii ki Muslera'nın heykeli dikildiğinde Fatih Terim de denilecek. Ama bence e, iki efsanenin de heykeli dikilmeli diye düşünüyorum ben. Çünkü böyle bir kariyer, Bülent Korkmaz'ı Galatasaray'da ve Türk futbolunda geçmek kolay değil. on sekiz kupası vardı. on dokuz kupa aldı Muslera. O yüzden e, bence bu konuda Sayın Başkan'ın e, üzerinde durması ve çalışması gerekiyor diye e, düşünüyorum. E, zaten çok özel bir isim. Kaldı ki kendi gözyaşlarının yanı sıra oğlu Kaylaş e, basın toplantısında, Rams Park'ta düzenlenen veda toplantısında Bir an e, masaya kapaklandı ve e, yüzünü kapatıp ağlamaya başladı. Dün de e, ağlıyordu. E, zaten veda anonsunu Kaylaş yaptı. Mertens'in anonsunu eşi Ket yaptı. E, yani Galatasaray şampiyonluğu doyasıya kutlarken dün gerçekten de efsanelerine